Sevgili YouTube, eğlencenin, nostaljinin adresine hoş geldiniz. Sizlerle birlikte yine bir araba yarışı oynayacağız ve G M Rally karşınızda. Tabii ki nostaljinin ve araba yarışlarının menbaı diyelim burası. Hazırsanız lafı fazla uzatmadan şöyle başlayalım istiyorum. Kulaklığımı takayım. <clears throat> Evet. Şampiyona, single <clears throat> race, multiplayer vesaire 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 zaten. İsterseniz bir single atalım şurada. Şuradan tabi kupa türlerini seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bakın şöyle biraz ileri gideyim. Big Cup var mesela. Big Cup abi. Cup'ın büyüğü. <clears throat> Şunu alalım abi. üç nokta otuz sekiz kilometreymiş. Tamam. Small Cup olsun. Küçük idare eder. <clears throat> Tabi aracımız var. Chevrolet Aveo var. Şimdi geliyor araba. Aha da bu. Hatta şöyle buradan bakın kapılarını falan aynen açabiliyorduk. Sonrasında Opel Corsa var. <clears throat> Sonrasında Saab var. Saab. Saab daha hızlı gözüküyor tabi. Şurada Speed ve Agility var gördüğünüz gibi. <clears throat> Abi Saab alalım. Saab'ı bir de şey yapalım. Saab'lanalım abi. <laughs> Güçlendirelim bir de bu aracı biz. Install var mı? O var. Abi charger alalım abi. Turbo alalım şuradan. Turbo dört olsun aga. Yükle abi bunu. Tamam. Sonra motorcu, motorcu abiden de bunu alalım. Hava filtresinden de şu dördü alalım. Oh mis, bas bas. Radyatör var. Oh güzel. Bunu alalım abi. Tamam. Next dedik. <clears throat> Yine bir yarış eşiğindeyiz. Bu arada gelmesini istediğiniz oyunları lütfen yorumlarda belirtin. Şöyle bunu biraz şöyle alayım. Heh, güzel. Hoppa, başladık abi. Arkadaşlar bundan sonra videolarımızda çeşitli şifreler vereceğim. O şifreleri sohbete ilk yazan ilk yazan kardeşimiz hediyenin sahibi olacak. Steam Random Key göndereceğiz. Haberiniz olsun diye söyleyeyim istiyorum. Şu, şu mouse şuradan çekeyim de. Allah, mouse'u çekeceğim diye aktım gittim ya. Olmaz. Respawn yok mu? Mouse'u kenara alayım derken çökerttim kendimi ya. Bas oğlum bas. Neyse, Orhan hala birinci yazıyor. Süper. Demek ki aynı hatayı adam da yaptı abi. O da mouse çekti sanırım. Woo! Hoppa. Of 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 of, çok kötü. Arabanın solu gitti. Sol telef abi. Şu kamera açılarını göstereyim istiyorum. Abo! <laughs> Camdan hiçbir şey gözükmüyor.
Abi süper ya. Lan ne yapıyorsun? Allah'ım. Tabi kornamız da var ufak. Mik mik yapıyor ama olsun. Aa bu. <coughs> Kendini kaybedince oluyor böyle tabi. Checkpoint missed mı? Abi o zaman beni bir kurtar. Geri gideyim diyeceğim de şimdi checkpoint bir tık arkada kaldı. Okey. Adam da zaten dibimde. <laughs> O da benden farksızmış ya. Çok büyük dert etmeme gerek yokmuş abi. Ha şöyle cam, camsız sürelim. Şimdi dört rally'de oynadığım arkadaşlar beni görse ah linç ederler. <laughs> O nasıl oynayış diye. Aga araba takoz yapacak bir şey yok, dönmüyor. Checkpoint. Lan yavaşla lan. Ah yine köye gidiyorum ben. <coughs> Bak bak tek tek düştüler ha, süper. Dönecek mi müdür? Ha. Aha bitiş bitiş bayrağını gördüm. Hadi birader, hadi birader. <laughs> Lastik lastik cortladı abi, ne olacak? Lan dur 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 dur. Başka bir yere bakıyordum ya. Kapı kapı kaldı orada. Neyse. Hop, foto finish. <laughs> Güzel, evet, continue diyelim. Bir de diğer yarışa bakalım. Hatta şöyle geri gelip şampiyona mı yapsak acaba? <laughs> Championship diyelim. Şu. Direkt start game diyeyim abi. Aa dur. Önce bir garaja damlayacağız tabi. <clears throat> Araban yok hacı dayı yazıyor orada gördüğünüz gibi. E alalım bir tane. Bir tane buyamıyoruz mu ya? Bir tane buyaydık. Şunu buyalım. Şunu buyalım. Alamıyoruz bunu. Yok mu paramız? Güzel. Evet tabii ki istiyoruz bunu. Güzel. Mükemmel. Geri gel. <clears throat> Tamam. Bir buna bir setup yapalım şimdi. Tabii gördüğünüz gibi aslında bayağı detaylı. Buradan tek tek uğraşabiliyoruz gördüğünüz gibi. Yine yine yine. Yani şöyle hatta tires burada. Okey. Suspension hard, hard olsun. <laughs> Vesaire vesaire. Şöyle bakayım bir. Gördüğünüz gibi yine dengeleme ve filan vesaire hepsi burada mevcut. Öyle bir standart yarışalım istiyorum. Maksat nostaljiye doğru bizi götürmüş olsun. Tamam geri gel. Ha bir de ne vardı bir dakika.
Repair durumumuz var mı? Yok maşallah arabamız on numara abi. <clears throat> Şimdi araba satıcısından arabamızı aldık. Setup'a bakıyoruz. Setup zaten okey durumda. Vites şöyle bir yarı otomatik, otomatik, otomatik iyidir. Bunlar aslında bunları çok değiştirmeye gerek var mı diye düşünüyorum da bence yok. Okey. Neyse hadi şöyle olsun. Midfast olsun. Fren balansla elleşmeyelim. Dix'i değiştirelim. Dix'i. <laughs> Evet. Tamam. Okey. Şöyle arabamızı gördüğünüz gibi oh mis gibi hale getirdik. Hem buradan bir tane şöyle start game verelim. <clears throat> Bir de şampiyonu oynayalım. Ondan sonra tamamdır diyelim. Ve bu bölümümüzün şifresi Resident arkadaşlar. Resident Evil'ın Resident'ı, haberiniz olsun. Yorumlara ilk yazan kardeşim hediyenin sahibi olacak. Unutmayın. <clears throat> Şimdiden bol şanslar. Ahan da çok araba var, süper. Hır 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 diyor. Aynı yolda yarışıyoruz değil mi? He, keşke ötekini seçseymişiz. Neyse. İyi iyi, daha kalabalık. Lan ne yapıyorsunuz? Çekilin oğlum bak. <laughs> Geçmiş olsun. Az önce ben düştüm o yola. <laughs> Az önce ben o hataya düştüm müdür. Lan lan lan. Şurada da yavaşlamak lazım abi. Burada uçunca çünkü. Ah şaka gibisin ya. Ah kırılmadı orası. Oraya kırılır dedim de yok. Pardon. Adam önüme geçip ışınlandı mı, ne yaptı lan? Nereye gitti lan o adam? Yuh be, o kadar gittin mi sen ya? Herif öbür checkpoint'i geçmiş lan. Bu arada arabanın şimdi kontrolü bir tık daha iyi. Bu kadar malzemeyi bassak tabi. Normal yani. Abi herif bayağı gitti yalnız ya. O da bizim <laughs> oraya sürtmemizi bekliyormuş ha. Hop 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 hop. Kal. Güzel. Aha önümdesin. Ha yakaladım seni. Ne yapacaksın hadi bakalım. Geç ben şimdi şurada bir yerlere çarparım zaten. Korna çalıyorum ya. Bir şey var demek ki. Bir yavaşla ya. <laughs> Oha onu. <laughs> Aha geliyorum. Geldim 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 topla. Orada yapıyorum müdür ya. Şöyle kalktırayım da seni. Azıcık oralarda cebelleş. <laughs> Evet yine birinciliği aldım abi. Allah'ım işte bu ya. <laughs> Onlar orada dönüp duruyor abi. <laughs> Dur dur yavaş, aynı hataya düşmeyelim. Ha. Yes! Kameraya çarptık ama olsun. Sağlık olsun. Evet, Country dedik ve G M Rally'yi oynayanlar hatırlayacaktır. O bin dolar aldık abi, mükemmel. İndir abi. İndir indir indir, at cebe. Şu an zaten bir on dört lira dolar. Demek ki oh bayağı para. <laughs> Çok iyi ya. Evet arkadaşlar, G M Rally böyle bir oyundu. Umarım hatırlamışsınızdır. Nostalji oyunlarda yorumlara yazarsanız yazdığınız oyunu mutlaka oynayacağız. <laughs> Emin olun. Başka bir videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.